Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda içinde olduğumuz yer mevki kümes de biz Şilbeli Veysi Zeybek abimizin gizli kümesidir. Normalde bu kümese ilk giren şahıslardan birisi de benim. Yani dışarıdaki bir adam olarak bu kümese ilk giren benim. Sağ olsun benim kadrimi kıymeti yüksek tutuyor. Şerefi var, var olsun. Allah'ın şerefine var etsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Veysel abi bu kümesten bize ne vereceksen ben sana bu sefer ben baskı ettim. Bize ne vereceksin ve kuşu da söyle abi.
Valla bu kümese yabancı olarak kimse girmemiş senden başka. Biz aile olarak giriyor. Başka kimse girmiyor yani.
Evet.
Damızlık kümesidir. Gelip bazen oturup sohbet muhabbet ediyor. Kendi kendimize. Yani senden başka kimse girmemiş.
Evet. Eyvallah abi.
Sen de bugün geldin nasıl bir baskın yaptınsa bilmiyorum.
Yoğun yoğun istek ve talep.
Mecbur verildi.
Abi böyle göster. Gel bakayım. He, kutuyu da ver bana. Şimdi başta kümesten kuşları göster. Şimdi o maşallah. Maşallah.
Biberi erkek.
Zaten bunu gözüne getirmiştim vallahi.
Öyle yere koy tam görünsün.
Ay maşallah.
O da dişlidir.
Ay maşallah.
Koy abi.
Bozkirli. Uy uy hep tozdur bir şey olmaz.
Bir de burada belirt abi, kuşlar Mısır kuşudur. Doğru mudur abi?
Bu orijinal mısın?
Orijinal Musul.
Bende yok, yerli yok.
Yerli kuş ve isemiz beslemiyor. Bay maşallah mavilere bakın, göklere bakın.
Al.
Ay maşallah maşallah. Abi illaki şimdi bunlara yavru uçurmuşsun. Ki zaten ben biliyorum uçurduğunu. Bu kuşların alttaki yavru.
Bunlar zaten damızlığa ayırdıklarımızdır, uçurmadıklarımızdır, anladın?
Yani
Yani kardeşleri uçmuş, oynamış, damızlığa ayırdıklarımızdır.
evet.
Dedik, yavru alık, ister geldi dastan verak.
Eyvallah. Şimdi bunlar gençtirler.
Bak erkek kendi kendine kümes oyunu açmış. Bu erkek.
Evet. Evet.
Biberi erkek.
Evet abi.
Bunu da biz uçurduk, dişi yoktu. Taklaya girdi. Kalktık ona vurduk, anladın mı?
Evet abi.
Yani dişi sıkıntısı vardı, ona vurduk. Çıktık aynı.
Bunların görevi nedir abi?
Ne yaparlar? Uçuyor. Yavru olup uçuran ne yaparlar?
Bak bu, bunlar var ya, bunlar çok uzun kaçıyorlar.
Evet, bozkirliler.
Boz içinde böyle mahşere düşüyor orada da bak görüyorsun rengi.
Getirler ne göster?
Nerede? Böyle sinekli kara püskürenkler var ya.
Orada. Orada.
Sinekli püskürenk de düşüyor altından.
Bak orada. Yani
Boz dumanı
Yani boz dumanı var ya, boz dumanlı noktaları da düşüyor altından.
boz dumanlı. Boz duman.
Çok uzun metrajlıdır, nefeslidirler.
Evet.
Deparlı kuşlardır. Yani kolay kolay açılmazlar. Son 2-3'lere doğru. Veyahut da kalpleştikten sonra, kanat kuyruk değiştirdikten sonra oyuna başlıyorlar.
Evet.
Yani senesini devirmeden hayvandan bir şey anlamazsın, öyle söyleyeyim sana. Böyle bir ayda gelsin, sökülsün, oynasın, öyle değil.
Evet.
Ha.
Maşallah. Abi.
Yani hemen hemen oyun tarzları birbirine yakındır ha. Bak içinde uzun giden var, kısa giden var.
Evet. Kaç taklayla mesela?
Ya o içinde bak 8 taklayla giden de var, 10 taklayla giden var, böyle 3 taklayla 30 metre giden de var mesela.
Evet.
Her takla arasında böyle 10 metre atayı da görmüşüz içinde.
Evet. Evet.
Yani geneli deparlidir, dibi sağlamdır. Yani güzel kuşlardır, meziyetli kuşlardır.
Ömürlük kuşlardır.
Ya kim kendini beslemek istiyorsa beslesin, akırdırmak istiyor, beslemek istiyor.
Ömürlük. Evet.
Nasıl yapıyorsa onlar biliyor abi.
Evet. Şöyle bu dişimiz, getir yakın çek. Bu gök dişimiz, kapkara gök dişimiz, eli ayağına bakın. Kuşun böyle bir güzelliğine bakın. Bismillahirrahmanirrahim kutumuza koyduk. Aynı şekilde bu da erkeğidir. Ay maşallah abi ne belleri kalındır. Ağız yükselti vatanı.
Hayvanın belini tutamıyorsan o kadar ki kuvvet var ha.
Evet. 2. Zaten bu erkeğe bitmişti. Vay maşallah erkeğe bakın. Ustilli erkek. Şuna bak. Bu da dişisi. Hayvan sağlığı da yerinde. Çok da güzeldirler. İki çift adamın kümesinden aldı. Arkadaşlar şöyle bir Veysi abinin kümesinden göster kardeş. Bak boy boy göster. Getir. Şöyle. Bunlar da sürpriz olsun göstermiyor. Ama göster bir şey olmaz.
Ne? Ne?
Hadi gel. Bunlar da ben açıyorum kümesi normalde açmaz.
Neyse biraz az önce bahsettiği kuş bu şekilde boz dumanlı atıyor, haberiniz olsun arkadaşlar.
Ama yorum yapma gerek yok. Kuşa istersen göster al. Evet. Aynı şekilde.
Tabii bunlara bakma.
Ay maşallah. Bunlar da erkek kuşlar.
Evet usta.
Evet, yeter. Şimdi fazla da göstermek size merak bıraksın.
Şimdi arkadaşlar biz normalde kuş uçuran bir aileyiz. Kuşu havada seviyoruz.
Evet.
İşlerden güçlerden dolayı arkadaşlar biz uçuramıyoruz.
Evet.
Çoğu zamandır ben nasıl söyleyeyim size 5-6 aydan beridir burada kuş uçmuyor. Ben 2 seneden beridir uçurmuyorum.
Evet.
İnşaatçıyız kardeşim, biz 6 ay kuşa versek aç kalırız.
Evet.
Doğrudur. Kuşa en az bir sene gidecek.
Aynen abi.
Bir sene vereceksin.
Kesinlikle.
Ha, daha önce uçurduk mu uçurduk. Daha önce uçurduk, damızlığı ayırdık, keyfimizi almışız eyvallah. Ama şu anda uçanımız yok.
Evet.
İlerleyen zamanlarda olur. İsteyen arkadaşlar da olursa birebir dibine oturtup gene de izletiriz.
Evet. Eyvallah abi.
Bizim lafımıza güvenmeyen bizim kuşumuzu almasın arkadaşlar.
Eyvallah. Ağzına sağlık abi.
He.
Akşam 8.30'da 20.30'da arkadaşlar Şilbeli Veysi kardeşimiz abimizin kuşlarından sizlere canlı mezata sunacağız. Zaten kuşlar Mısır kuşları da Türkiye kuşu değiller. Özellikle belirtiyorum. Beklemede kalın, güzel kalın, esen kalın. Bu yayını kaçırmayın, bu kuşu kaçırmayın diyorum, başka bir şey demiyorum. Allah'a emanet.